Merhaba sevgili izleyiciler. Galatasaray gol atmaya devam ediyor. İlk iki maçta 6 gol atmışlardı. Bu kez Kayseri'de 4 gol atıp gol sayısını 10'a çıkardı Galatasaray. Ve yediği gol sayısı 0. Müthiş bir başlangıç yaptılar. Aslında bu maçın öncesinde herkesin merak ettiği başka bir konu vardı. Barış Alper olayı takımı nasıl etkilemişti? Nasıl sahada performans göstereceklerdi? Açıkça söylemek gerekirse çok etkilenmiş gibi bir oyun olmadı. Galatasaray açısından başından sonuna kadar rahatlıkla götürdüğü Galatasaray'ın maç oldu. Bazı sorunlar oldu tabii, onu ilerleyen dakikalarda konuşacağız. Ama genel olarak baktığımızda Galatasaray adına kolay bir karşılaşma oldu. Aslında zor olması beklenen bir maçtı. Çünkü Kayserispor'un teknik direktörü Markus Gisdol, hatırlayın 2 sezon önce Samsunspor'u çok kötü durumdayken, ligde küme düşme hattındayken takımın başına gelip harika bir çıkış yakalatmıştı Samsunspor'a. Ve ardından da ayrıldıktan sonra da yine o ekolden Alman Thomas Reis'i getirmişti Samsunspor takımın başına. Yani Türkiye performansı hiç de yabana atılır bir hoca değil Markus Gisdol'un. İyi de bir hoca zaten, onu biliyoruz. Galatasaray karşısında nasıl bir Kayserispor sahaya çıkaracağını merak ediyorduk. Ancak Gisdol tam olarak ne düşündü bilemiyorum ama sahada gördüğümüz Kayserispor'un Galatasaray'ı durdurabilecek bir görüntüsü yoktu. Yani Galatasaray'a çok rahat alanlar verdiler. Çok zorlamadılar. Galatasaray rahat rahat, nasıl diyelim, rakip ceza alanına kadar indi. Tabii ki oralarda o pas trafiğini engellemek için bir çaba içindeydi Kayserispor ama sert bir oyun, nasıl diyelim, sert derken yanlış anlaşılmasın, rakibi zorlayıcı bir oyun ortaya koymadılar. Aslında Galatasaray'ın belki daha oyuncuları sezon başı olması itibariyle en yüksek form düzeyinde değiller. Bu belki de Galatasaray'ın ilk yarıda çok rahat bir sonuca gitmesini engelledi. Yani açıkça söylemek gerekirse hani kaleci Bilal'in de çok fazla acayip kurtarışı, çok zor kurtarışı çok fazla yoktu ilk yarıda. Ve en sonunda Eren 1-0 öne geçirdi Galatasaray'ı. İkinci yarıda başlar başlamaz Eren bir gol de attı. Eren bugün daha önde oynadı. Sezon başından beri bu tip denemeler yapıyor Okan Hoca. Ve Eren'in daha önce gol atma konusunda çok da önde olmayan Trabzonspor'da da Galatasaray'daki ilk döneminde de Eren üst üste goller atmaya başladı. Bu maçta da 2 gol attı. Gaziantep maçında da atmıştı. Gol sayısını 3'e çıkardı ve enteresan, yani Barış Alper'in gitme durumunda açıkça söylemek gerekirse oraya alternatif yaratmaya çalışıyor Okan Hoca bence.
Diğer taraftan herhalde Sane ve Yunus gecenin en önemli oyuncuları oldular hücum anlamında Galatasaray'da. Yunus daha forvet arkası oynadı, kenarlarda değil, daha 10 numara gibi oynadı ve hakikaten çok çok iyi bir performans ortaya koydu. Diğer taraftan Sane takıma daha alışmış gibi ikili oyunlar, bireler çok müthiş müthiş bir oyun oynadı Sane'de. Yani ben şunu anlamıyorum. Daha önce de söylemiştim. Onun için hani rahatlıkla söyleyebiliyorum. Sane'yi, yani şimdi Sane Galatasaray'a geldiğinde evet kötü oynayabilir. Sane takıma uyum sağlayamayabilir. Bunların hepsi olabilecek şeyler. Futbolun içinde olan şeyler. İnsan yaşamında da olabilecek şeyler. Ama bunların dışında Sane'yi Zaha'ya benzetiyor olmak gerçekten ne Zaha'yı tanımış bu kişiler ne Sane'yi tanımışlar. Yani Sane ve Zaha'nın kariyerleri birbirinden o kadar farklı ki. Evet, Zaha belki Sane'den bile yetenekli olabilir. Ama Zaha hayatında Galatasaray'a gelene kadar çok kısa bir Manchester United deneyimi dışında büyük takımda oynamamıştı. Galatasaray'dan sonra da oynayacağını çok fazla zannetmiyorum. Yani Zaha zaten rahatına düşkün, farklı bir oyuncu. Çok yetenekli ama işte Crystal Palace gibi böyle küçük takımlarda, küçük demeyelim de daha orta çapta takımlarda kendini rahat hisseden bir oyuncu psikolojik olarak. Yetenekleri çok yüksek olmasına rağmen. Ama Sané'nin oynadığı takımlara baktığımızda yani müthiş ve Alman milli takımı da dahil olmak üzere Bayern Münih, Manchester City'si. Şimdi bu adamı Zaha ile karşılaştırmak çok doğru bir şey değil. Çok anlamsız bir şey hatta yani. Ha bu şu demek değil. Yani ille Galatasaray'da harika olacak, her şey mükemmel olacak olmayabilir. Bugün çok iyi oynadı. Asist yaptı, gol attı. Bir kere oyun zekası çok yüksek bir oyuncu. Çok tecrübeli bir oyuncu. Kayserispor'da Galatasaray'ın ön tarafında, Galatasaray'ın ön bölgesindeki oyunculara çok rahat alan bıraktı. Sane de böyle bir alan bulursa oynar. Yani siz aslında şöyle diyeyim Kayserispor için. Çok daha Galatasaray'dan çok daha altlarda bir takıma bile böyle oynarsanız, böyle rahat bırakırsanız onlar da oynar. Ki Galatasaray çok daha oynadı. Burada rahat oynadı. Galatasaray adına ilk golün de Yunus'un performansından bahsetmiştik. İlk golün atılışında. Diğer taraftan ilk golde herhalde kaleci Günay'ı da söylemek lazım. Çünkü Günay kendi kalesindeki tehlikeyi kurtardıktan sonra oyunu hemen başlatarak Galatasaray'ı bir kontratak bulmasını sağladı ve Galatasaray golü geldi.
Günay henüz gol yemedi. Bugün de aslında çok iş düştü ona. Aslında belki de hani Kayserispor savunma anlamında Galatasaray'a çok büyük zorluk yaşatmadı ama 2-0 olduktan sonra Galatasaray kalesinde çok ciddi pozisyonlar üretti. Ve bunların bir kısmında Kayserili oyuncuların becerili olmayan vuruşları, dokunamayışları vardı. Ama bir kısmında da kaleci Günay'ın kurtarışları vardı. Onu altını çizmek gerekiyor. Ama boşa çıktığı top da var yan toplarda. Yani burada Günay'ın iyi bir kaleci olduğu konusunda kimsenin şüphesi yok. Ayağı da iyi, iyi de bir kaleci, çok yetenekli bir kaleci. Ama hep insanın aklına şu geliyor. Yani Galatasaraylıların aklına Şampiyonlar Ligi seviyesi. Yani ne bileyim bir Bernabeu deplasmanı, efendim bir Bayern Münih maçı, efendim bir Arsenal maçı olursa Günay bunu kaldırabilir mi, kaldıramaz mı? Ha şu var. Hani Ederson gibi çok üst düzey bir kaleci alamıyorsanız, eğer o iş olmuyorsa da o zaman hani Günay seviyesinde ya da daha düşük bir kaleciyi Günay'ın önüne getirmenin de anlamı yok. O anlamda söylüyorum. Yoksa Günay bir takım için çok güvenilir bir ikinci kaleci. İşte böyle yeni birinci kaleci gelmeden maçlarda, kritik karşılaşmalarda, belki yeni gelecek kalecinin oynamayacağı, cezalı olduğu maçlarda bir sıkıntı yaşanmaz. Günay kaleye geçer. Ama Şampiyonlar Ligi seviyesi için Günay bir tık altta. Bunu söylemek lazım. Türkiye Ligi'nde çok fazla sırıtmaz. Hatta işte bugünkü gibi maçı getiren oyunculardan biri olabilir. Torreira bugün iyiydi Galatasaray'da. Orta sahada klasik oyununu sergiledi. Şimdi şöyle bir şey var. Galatasaray 3 maçtır gol yemiyor, doğru. Bugün de gol yemedi. O da doğru. Ama 2-0'dan sonra Kayserispor o kadar pozisyon üretti ki bunu herhalde Okan Hoca'nın oturup bir düşünmesi gerekecek ekibiyle birlikte. Çünkü Türkiye Ligi'nde bunların telafisi oluyor. Yani orada Kayserispor bir gol bulsa Galatasaray yine bir gol daha atabilirdi. 2 gol daha atabilirdi. Ama Şampiyonlar Ligi, bakın geçen sezon Galatasaray Young Boys'a elendi. Yani Young Boys'a elendi. UEFA Avrupa Ligi'nde AZ'ye elendi. Şampiyonlar Ligi'nde bu sene bu seviyelerde herhangi bir takım olmayacak. Onun için de bu maçtaki yapılan, savunmadaki verilen boşluklar, hatalar, bunları Galatasaray'ın iyi çalışması gerekiyor. Orada çünkü Şampiyonlar Ligi seviyesinde bunları çok fazla affetmezler. Yani Galatasaray'ın üst üste 3 şampiyonluktan sonra tabii ki hedefi 4. şampiyonluk ama Geleneğinde kulübün o Avrupa'da başarı var ve yıllardır Galatasaray taraftarı bunu da özlüyor. Çok uzun süredir bu gelmiyor çünkü. Yani ta işte Fatih Hocaların döneminden beri 2013'ler, 14'ler Mancini ile o meşhur Juventus maçını falan düşünürsek o zamandan bu yana Galatasaray Avrupa'da arada bazı maçlar kazanıyor, sevindiriyor ama genel performansı çok düşük. Bu yüzden de bu senenin çok büyük önemi var. Hele hele yani adama şey derler, yani bu kadar parayı 75 milyonu artı maaşı Osimhen'e sadece Türkiye Ligi için verirseniz o zaman olmaz. Zaten ekonomi de dayanmaz. Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'ın iyi olması gerekiyor ve bunun için de savunmaya da ciddi anlamda dikkat etmeleri gerekiyor. Çok iyi oyuncular olmasına rağmen çok fazla açık verdiler. İşte Singo gelecek mi gelmeyecek mi? Bunları hep beraber göreceğiz. Gelelim Barış Alper meselesine. Ondan da bahsetmek istiyorum. Çünkü çok fazla konuşuluyor. Aslında %100 her şeye hakim değiliz doğal olarak. Herkes bir taraftan bilgileri alıyor. O tarafın bilgilerini söylüyor. İki tarafın bilgilerini karşılıklı teyit etmek çok fazla mümkün olmuyor. Ama ana mesele şu. Görünen mesele şu. Suudi Arabistan'ın Neom kulübü çok ciddi bir maaş veriyor Barış Alper'e ve Galatasaray'da Galatasaray'ın istediği paranın altında bir para teklif ediyor. Barış Alper de ben gitmek istiyorum diyor. Tabii ki transfer döneminin sonuna doğru ve ligin ilk haftalarında da Barış Alper çok iyi oynamışken Galatasaray'ın yerli oyuncu rotasyonunda çok çok önemli bir isimken Barış Alper, Galatasaray yönetiminin tepkisini de anlayabilmek gerekiyor. Önce onu söyleyeyim. Benim anladığım Barış Alper Galatasaray'da aldığı parayının daha fazlasını hak ettiğini düşünüyor olabilir. Ama asıl meselenin, daha doğrusu meselenin iki şekilde yorumlanabileceğini düşünüyorum. Birincisi, Barış'ın ya da herhangi bir futbolcunun bir kontrat imzalarken bu kontratın süresince alacağı paranın belli olduğunu biliyor olması gerekiyor. Galatasaray bildiğim kadarıyla Barış Alper'e zam da yaptı. Yani şimdi bunu bildiğiniz zaman bundan çok rahatsızlık duymak evet olabilir ama hani onun bitmesini beklemek gerekiyor bence. İkincisi, benim anladığım Galatasaray'ın çok dikkatli olması gerekiyor. Çünkü Osimhen transferi, Osimhen'e için verilen paralar doğal olarak takım içinde herkesin dikkatini çekiyor. Osimhen'i seviyor olabilirler, Osimhen'in katkısının çok büyük olduğunu bilebilirler. Ama Galatasaray'da Barış Alper gibi özellikle ilk 11'de devamlı oynayan oyuncular Kendilerinin maaşının o kadar olmasa bile ondan çok uzak olmasından dolayı, Osimhen'den uzak olmasından dolayı rahatsız olabilirler. Bu da normal. Ama bunu iyi idare etmesi gerekiyor Galatasaray'ın. Bu krizi iyi idare edemezlerse bugün Barış Alper isyanı olur, öbür gün başkası olur, öbür gün başkası olur. Bunu çok doğru. Yani burada Barış Alper konusunda verecekleri kararlar önümüzdeki günlerde, aylarda başka oyuncularla yaşanabilecek olası sorunları da şimdiden bitirebilir. Doğru kararlar alınırsa, doğru şekilde yönetilirse bu hadise. Ama öbür türlü yeni Barış Alper'ler çıkacaktır. Burada Barış Alper tarafına baktığımızda da onlar da aslında Barış Alper de çok büyük bir riske giriyor. Yani nasıl bir riske giriyor? Galatasaray eğer yapmıyorum kardeşim, göndermiyorum derse ve kadro dışı bırakırsa Barış Alper'in kariyerini zedeleyecek bir durum olur. Diğer taraftan giderse Neom'a, hani Suudi Arabistan Ligi'nde oynamak onu ne kadar tatmin edecek? Maddi olarak %1 milyon tatmin edecek de futbolcu olarak yani hep Barış'ın Avrupa'da bir takıma gidebileceği, özellikle İngiltere'ye gidebileceği üzerine çok fazla spekülasyon oldu bugüne kadar. O kariyer planlamasını nasıl yapmış olacak? Hani bugüne kadar oraya giden oyuncular arasında Merih'i belki bir yana koyabiliriz. Çünkü Merih hiç olmazsa orada bir unvan kazandı. Asya Şampiyonlar Ligi, Avrupa Şampiyonlar Ligi kadar prestijli olmasa da sonuçta Asya kıtasının en büyük kupası kulüpler düzeyinde onu kazandı mesela Merih Demiral. Ne derler, Barış Alper'in gideceği seviye bu olur mu, olmaz mı? Bunları belki görmek gerekiyor. Galatasaray eğer Barış giderse, Barış Alper giderse herhangi bir, yani Barış Alper'den daha iyi bir yabancı oyuncu bulabilir. Var. Ama biliyorsunuz hani Barış Alper olsun, Yunus olsun, Abdülkerim olsun, efendim Eren olsun, bu yerli oyuncu grubu Osimhen, Icardi, Torreira, efendim Zaniolo, ondan sonra Sanchez, tabii ki onlar da çok değerli ama bu yerli oyuncular bu takımın ruhu, kalbi. Siz onlardan birini daha çıkardığınız anda Barış Alper kalitesinde bir yerli bulabilir misiniz? Çok zor. Takım içinden bunu üretmeniz gerekecek. Ama yabancı, dediğim gibi yabancı bulabilirsiniz ama yerli eksiğiniz olacak. Bunu da unutmaması gerekiyor Galatasaray'ın. Barış Alper giderse önemli sorunlardan bir tanesi de bu olacak. Bu çünkü önemli bir şey. Yani Barış Alper Yılmaz meselesi önümüzdeki günlerde Galatasaray'ın yakın gelecekteki durumunu da belirleyecek bir olay olacak. Barış Alper kararı. Bunu da hep beraber görmüş olacağız. Bugünkü programımız bu kadar. Bugüne kadar abone olmadıysanız lütfen abone olmayı unutmayın. Bu izlediğiniz videonun altına yorum yapmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.